Makarna nasıl yapılır? Lezzetli ve kolay makarna yapımı için tarifler. Lezzetli ve kolay makarna yapımı için tarifler şu şekildedir. Klasik makarna tarifi. Malzemeler: bir paket makarna, beş su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz, sıvı yağ. Yapılışı: bir litre suyu kaynatın, içine tuz ve sıvı yağ ekleyip karıştırın. Kaynayan suya makarnayı ekleyin ve on on beş dakika pişirin. Makarna piştikten sonra suyunu süzün. Ayrı bir tavada iki yemek kaşığı sıvı yağ ısıtın ve makarnayı ekleyip karıştırın. İsteğe göre ketçap, yoğurt veya çeşitli soslarla servis edin. Taze makarna tarifi. Malzemeler: iki yüz gram un, iki yumurta, on mililitre zeytinyağı. Yapılışı: Unu mutfak tezgahına koyun ve ortasını havuz gibi açın. Yumurtaları havuza kırın, tuz ve yağı ekleyip karıştırın. Kenarlardan un ekleyerek hamuru toparlayın ve yoğurun. Hamuru dinlendirin ve merdane ile inceltin. İncelttiğiniz hamuru kesip istediğiniz şekilde pişirin. Püf noktaları: Makarna pişirirken tencereye bol su koymak ve suyun kaynamasını beklemek önemlidir. Makarnanın yapışmasını önlemek için suya yağ eklemek faydalı olabilir. Makarna piştikten sonra hemen süzmemek, bir süre suda bekletmek daha iyi pişmesini sağlar.